Ben bir seçim yaptım Pelin. Bu hayatı seçtim. Neriman'ı seçtim.
Her şey bunun için mi yani?
Evet. Aynen öyle. Sevdiğim kadını tercih ettim. Hepsi Neriman için. Anladın mı? Bundan sonrası seni ilgilendirmez.
Pelin, seninle konuşmak istediğim... Pelin? Pelin neyin var? İyi misin?
Yok bir şeyim.
Nasıl yok bir şey? Yüzünden düşen bin parça. Bak bakayım bana. Bak gözlerin de kızarmış, ağlamışsın. Ne oldu?
Kaybediyorum Duygu. Ben, Pelin Demirhan. Hayatımda ilk defa göz göre göre kaybediyorum.
Pelin, Macit için üzülmemeyi öğrenmen lazım.
Zaten herkes bir şeyleri öğrenmem gerektiğini söylüyor. Macit olmadan bu şirketi idare etmeyi öğrenmen lazım Pelin. Onun için üzülmemeyi öğrenmen lazım Pelin. Söylemesi ne kadar kolay.
Haksız mıyız peki?
Haklısınız. Hepiniz haklısınız. Dedim ya, kaybettim ben. Neyse, sen bir şey mi söyleyecektin?
Yo. Yok.